Herkese merhaba. Bu ders videosunda Gauss yok etme metodu hakkında konuşacağız. Ardından çeşitli örnekler çözerek iyice pekiştirilmesini sağlamaya çalışacağım. Şimdi birkaç videodur bazı şeyler ortaya koyduk. Lineer denklem sistemleri nedir, çözümleri ne olabilir vesaire. Bu yöntem de işte n tane bilinmeyen, n tane denklem verildiğinde veya daha da az denklem verilebilir. Önemli değil. Çözümün nasıl etkili bir şekilde, yani bu yöntem çok etkili bir çözüm yöntemlerinden biri. Farklı yöntemler de var ama şöyle diyelim, ilk başvuracağımız yöntemlerden biri bu olmalı diyelim. Videomuza başlayalım. Verilen lineer denklem sisteminin çözümünü veya çözümlerini sistemin ilaveli matrisin eşelon forma getirilmesi yardımıyla elde edilmesine Gauss yok etme metodu denir. İlaveli matris eşelon forma getirildikten sonra geriye koyma yöntemi. Şimdi geriye yerine koyma yöntemi. Burada iki tane şeyden bahsettik. Bir tanesi Gauss yok etme metodu. Bir tanesi de geriye yerine koyma yöntemi uygulanır. Bunları örnek üzerinde göstereceğim. Açıklaması böyle simgelerle ifade etmesi belki biraz kafa karıştırıcı olabilir. O yüzden örnek üzerinden daha kolay anlaşılacağını düşünüyorum. Burada bir denklem sistemimiz var. Geliyoruz bu denklem sistemine ilaveli matrisini yazıyoruz. Sonra bu ilaveli matrisi eşelon forma getiriyoruz. Ondan sonra burada dediğimiz gibi geriye yerine koyma yöntemi uygulanır. Şimdi bir notumuz var. İlaveli matris satırca indirgenmiş eşelon forma. Şurayı iki kere yazmışız. Satırca indirgenmiş. Şurayı silelim. Satırca indirgenmiş eşelon forma getirilirse geriye yerine koyma işleminde ciddi kolaylık sağlanır. Yani sen ilaveli matrisi yazdın. Ya eşelon forma getireceksin ya satırca indirgenmiş eşelon forma getireceksin. Satırca indirgenmiş eşelon forma getirirsen çok çok daha kolaylık sağlanır. Ama eşelon forma getirip yine yapılabilir. Orada herhangi bir sorun yok. Şimdi örneğimize bakalım. Bir denklem sistemi verilmiş. Öncelikle gelin arkadaşlar bunun ilaveli matrisini yazmaya çalışalım. Şimdi birinci satır, şimdi kaç tane değişkenim var ona bakayım. X, Y, Z, T. 4 tane değişkenim var. X, Y, Z, T sıralaması ile yazacağım. 1, eksi 3, diğerleri olmadığı için 0, 0 koydum. Şöyle ilaveli matrisin sağ kısmını da bu şekilde gösterelim. İkinci satır eksi 1, 2, eksi 1, 0, eksi 1, x'imiz yok 0, eksi 2, 3, eksi 4, 16.
X yok, Y yok, Z dediğimiz eksi 2, T dediğimiz 3. Buraya da eksi 13'ü yerleştirdik. Evet, ilaveli matrisini yazdık. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız bu ilaveli matrisi eşelon forma getirmek. İmkanımız varsa, işlemlerde kolaysa satırca indirgenmiş eşelon forma getirmek. Yani tercihen satırca indirgenmiş hale getirin eğer çok çok karışmıyorsa diyelim. Şimdi ne yapmamız lazım? Öncelikle pivotumuzu gördük. Birinci satırın pivotu 1. İstiyorum ki bunun aşağısının 0 olmasını. Ne yapmam lazım? Birinci satıra ikinci satıra eklersem eksi 1 ile artı 1 birbirini götüreceği için burasını sıfırlayacak. Hemen şöyle kopyalayarak devam edeyim. Uzun uzun vakit kaybetmeyelim yazarken. Şimdi demek ki ikinci satır değişecek. İkinci satır ne olacak arkadaşlar? Birinci satırı ikinci satıra katarsak burası 0 oldu. Burası eksi 1 oldu. Burası eksi 1. Burası 0. Burası da oldu bize eksi 3. Şimdi bakıyorum burada. Birinci satır için birinci satırın pivotun altındaki hepsi 0. Çok güzel. İkinci satıra geçelim. Burada eksi 1 var. Ben buranın artı 1 olmasını istiyorum. Hazır üstünde işlem yapabilirim. Bakın bu yaptığım işlemin altına eksi R2 yazıyorum. Yani ikinci satırı eksiyle çarparsam burası artı, burası artı, burası artı oldu. Güzel. Sonra ikinci satırımın pivotu 1. Süper. Bunun altının 0 olması lazım. O zaman ne yapmam lazım? Benim ikinci satırın iki katını üçüncü satıra eklemem gerekiyor. İkinci satırın iki katını üçüncü satıra ekledim. Yine kopyalayalım. O şekilde devam edelim. Tabii ben burada bilgisayardan kolayca kopyalama işlemini yapıyorum ama size tavsiyem yani bütün tek tek işlemleri yazmanız. Ne yapıyorduk? İkinci satır 3 ekliyor. Demek ki üçüncü satır değişecek şimdi. Şimdi ikinci satırın iki katını üçüncü satıra eklersek burası 0 oldu. Burası 0 oldu. İki katını eklersem burası 6 oldu. Sonra yok pardon 6 olmadı. Kaç oldu? 5 oldu. İki katını eklersem burası 5 oldu. Burası da iki katını ekledim. Eksi 4 şeklinde geldi. Buranın da iki katını alırsam 6. Bunu eklersem 22 olmuş oldu. 22. Güzel. Şimdi üçüncü satırıma geliyorum. Üçüncü satırın pivotu 5 yapıyor. Dolayısıyla benim bu 5'ten kurtulmam gerekiyor. Bu 5'ten nasıl kurtulurum? Nasıl bir şey yapalım? 5'ten kurtulurken burayı aslında Yani 5'e bölelim. Yani şu alttaki satırın iki katını ekleyecektim de neyse 5'e bölelim daha kolay olur. Onu da şuraya yazıyorum. 1 bölü 5 R3. Burayı 5'e bölersem ne olacak? Burası 5 oldu. 5'i 5'e böldüm 1 oldu. Burası eksi 4 bölü 5 oldu. Şunu düzeltelim. Burası da 22 bölü 5 olacak. Eksi 4 bölü 5. Burası da 22 bölü 5 oldu. Güzel. Şimdi yapmam gereken ne? Üçüncü satırın pivotun altını 0 yapmam. Dolayısıyla 2 tane R3'ü R4'e ekleyeceğim. Yine kopyalayalım. Bunu şöyle biraz aşağılayayım. Yer değiştirmesi kolay olsun. Şöyle. Şimdi iki tane üçüncü satır, dördüncü satır. Dördüncü satır değişecek demek ki. Şu ekleme işlemini sol taraftan bakalım. Sıfırları birbirine ekledim. 0 oldu. Sıfırları birbirine ekledim. Yine 0 oldu. Niye kırmızıyla yazıyoruz? 0, 0 oldu. Bunu 2 ile çarparsam buraya eklersem burası da 0 oldu. Zaten istediğim şey buydu. Bu arkadaşı 2 ile çarparsam eksi 8 bölü 5 olur. Buna 3 eklersem 5 kere 3 15 oldu. 8'den çıkardım. Ne gelecek buradan? 7 bölü 5 gelecek. Sağ tarafa bakalım. 22 bölü 5'i 2 ile çarptım. 44 bölü 5 oldu. 13 buradan çıkardım. Ne kaldı elimde? 21 eksi 21 bölü 5 olmuş oldu. Şimdi şurayı da kaldıralım. En sonunda son pivotuma bakıyorum. Son satırın pivotu burası 7 bölü 5. Ben istiyorum ki burası 1 olsun. Nasıl 1 yaparım? 5 bölü 7 ile son satırı çarparım. 5 bölü 7 ile çarparsam artık bu 7 bölü 5 1 olacak. Burası 1 olacak. Eksi 21 bölü 5'i 5 bölü 7 ile çarparsam 5'ler gitti. Burası da gitti. Burada da eksi 3 ifadesi kalacak. Güzel. Şurası da eksi 3 olmuş oldu. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bu vatandaş, hatta şöyle kırmızıyla yapalım. Eşelon formda. Güzel. Şimdi eşelon formda ise nasıl çözülür onu göstereceğim. Ondan sonraki çözüm yolumuz satırca indirgenmişe gelirsek nasıl çözülecek ona bakacağız. Şimdi eşelon forma geldiği anda bu ilaveli matrisin denklem versiyonuna tekrar geri dönmemiz lazım. Burası X sütunuydu. Y, Z ve T sütunları. Şimdi denklemleri, yani matrisi denklem haline geri yazmam lazım. Şimdi bizim bu eşelon forma indirgememizin amacı neydi? Yukarıda çözülmesi zor bir denklem sistemini eşelon forma indirerek çözülmesi daha kolay bir denklem sistemi haline getirmemizdi. Şimdi birincisini yazalım. X eksi 3y eşittir eksi 2. İkinci denklemi yazacak olursak y artı z eşittir 3. Üçüncü denklemi yazacak olursak z eksi 4t bölü 5 eşittir 22 bölü 5.
En son denklemde de t eşittir eksi 3. Dikkat ederseniz arkadaşlar buradan sonra hangi yöntem vardı? Geriye yerine koyma yöntemi. Yani en alttan başlayarak yukarı doğru gideceğim. Şimdi en altta benim bir eşitliğim var. Süper. T'nin kaç olduğunu biliyorum. T'nin eksi 3 olduğunu söyledim. Yukarıdaki denkleme geçersem z ve bilinmeyenim t. O zaman t'yi yerine koyarsam istediğim sağlanır herhalde. Şu denklemi çözecek olursak z, t gördüğüm yere eksi 3 yazarsam 12 bölü 5 eşittir 22 bölü 5'e eşit oldu. Bunu karşıya atarsam z eşittir 10 bölü 5'ten z eşittir 2 elde ettim. T eksi 3'müş. Z 2'ymiş. Şimdi bir üstteki denklemde yerine koyuyorum. Z'nin 2 olduğunu biliyorum. Buradan y'nin 1 olduğunu rahatça görebilirim. T'yi buldum, Z'yi buldum, Y'yi buldum. En üst denklemden ise y'nin kaç olduğunu bulabilirim. Y yerine 1 yazarsak x'in de 1 olduğunu kolaylıkla görmüş oldum. Yani eşelon forma getirmek bizim buradaki sistemin, çok karışık gibi gözüken sistemin daha kolay çözülmesine vesile oldu diyelim. Fakat şunu unutmayalım, her zaman çözmeye en aşağıdan merdiven gibi yukarıya yavaş yavaş çözeceğiz. Bazı durumlarda tek çözüm gelmeyecek. Mesela burada tek çözüm geldi gördüğünüz gibi. Bazı durumlarda da sonsuz çözümler gelir. Peki bunu nasıl belirleyeceğiz? Onu da bir sonraki örnekte göreceğiz. Şimdi biz şuradan devam edeyim ben. Bir de satırca indirgenmiş eşelon forma gelirse nasıl olur? Onun hakkında konuşalım. Hani bazı arkadaşlarımız eşelon forma getirince çözmeyi tercih ediyor. Ben açıkçası biraz daha uğraşıp satırca indirgenmiş eşelon forma getirmeyi tercih ediyorum. Neden mi? Onu da görelim. Hani matris işlemleriyle elementer satır işlemleriyle aranız iyiyse aslında satırca indirgenmiş eşelon forma getirmekte fayda var. Mesela burada satırca indirgenmiş eşelon forma nasıl getireceğim? Artık yukarı soldan sağa olayları yaptım. Eşelon forma geldi. Sonra en alttan başlayarak pivotların üstlerini sıfır yapmam lazım. Şimdi burada şuradaki eksi 4 bölü 5'in gitmesi lazım değil mi? Bunu nasıl götüreceğim? 4 bölü 5 R4 artı R3 yaparak şuradaki vatandaşı sıfırlayabilirim. Bunu yapayım. Ne gelecek buradan? Hadi uzun uzun yazalım. Hiç yazmıyorduk. 0, 0. Şurası eksi 2. 0, 1, 1, 0. 0, 0, 1, 0. 0, 0, 0, 1 oldu. Şurası 3'tü. Şurası eksi 3'tü. Şuraya bir hesaplama yapalım. Eksi 3 çarpı 4 bölü 5 artı 22 bölü 5 yapmamız lazım. Burası eksi 12 bölü 5. Bundan çıkardım. Burası da ne etti bize? 2 oldu.
Şimdi bakıyorum en sondaki pivotun, hatta şunun üstü altı 0. Bunun üstü altı 0. Sadece şu iki pivotun üstünün altını 0 yapmam lazım. Peki bunu nasıl yapacağım? Üçüncü satır ikinci satıra ekleyerek yapabilirim. Eksi R3 artı R2 yaparak. Hemen şunu ekleyelim. Şimdi burada üçüncü satırın eksi 1 katını ikinci satıra ekleyeceğim. Ekleyeyim. Şuradan takip edebiliriz. Şurası 0 yaptı. Şurası 1 yaptı. Burası 0 yaptı. Burası zaten 0. Peki sonucu nasıl değiştireceğiz ona bakalım. Burası eksi 2 olacak. 3'e eklediğimiz zaman 1 şeklinde oldu. Şimdi güzel. Şunu hallettik. Şunu hallettik. Bu zaten hallolduydu. Sadece şuranın üstünün 0 olma durumu kaldı. O zaman nasıl yapacağız? 3R2 artı R1 şeklinde istediğimiz formata getireceğiz. Bunu da yaparsak 1, 0, 0, 0. Artık matrisi yazıyorum. Yöntemi anlamışsınızdır. 0, 0, 0, 1. Sağ taraftakiler de ne gelecek? 1, 1, 2, eksi 3 şeklinde olmuş oldu. Bunun 3 katını buraya eklersek gördüğünüz gibi zaten 1 yapıyor. Şimdi getirdim buna. Bir şey dikkat ettiniz mi? Şöyle kırmızıyla göstereyim. 1, 1, 2, eksi 3. Şimdi bunlar ne? Hemen bir önceki sayfaya gelelim. X, Y, Z, T mi acaba bunlar? Tabii bir önceki sayfaya şöyle geçtim. Gördüğünüz gibi x1, y1, z2, t eksi 3. 1, 1, 2, eksi 3. Ha, ne oldu böyle? Aslında burası çözümler kısmı oldu. Eğer tek çözüm varsa bu şekilde kolaylıkla ben denklem sistemini çözebilirim. Hatta hiç uğraşmadan sağ taraf direkt çözümler oldu. Aslında neden böyle onu da söyleyelim. Bu dikkat ederseniz bu matris satırca indirgenmiş eşelon forma geldikten sonra birim matrise döndü. Peki bu birim matris için şeyini yazarsak, denklemini yazarsak birincisi x eşittir 1, ikincisi y eşittir 1, üçüncüsü z eşittir 2, dördüncüsü de t eşittir eksi 3. Artık hiçbir denklem sistemi çözmeye gerek yok. Zaten denklemde bilinmeyenlerin ne olduğu denklemden direkt gözüküyor. Dolayısıyla imkanınız varsa, işlemlerde de zorlanmıyorsanız, mesela çok karışık şeyler gelmediyse, rasyonel sayılar çok karışık gelmediyse, çok karışık gelince işlem hatası yapma olasılığı da artıyor tabi. Eşelon formdan satırca indirgenmiş eşelon forma getirmenizde fayda var diyor.
Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda da lineer denklem sisteminin çözümünü istiyor. Gelin bunların ilaveli matrislerini yazalım. Kaç tane bilinmeyenimiz var? X, Y, Z, T, W. Yani 5 tane bilinmeyenimiz var. Güzel. Birinci satır yazalım. X, Y, Z yok, T yok, W var. 1. Burası 3 geldi. X, Y yok, Z var, T var, W yok. 1. X yok, Y yok, Z var, T var, W yok. X eksi 1, Y yok, Z yok, T var, W yok. Burası eksi 4, burası da 9. Şimdi yapmam gereken şey ne? Yine satırca indirgenmiş eşelon forma getirebilmek. Getirebiliyorsam iyi. Getiremiyorsam eşelon formdan da çözebilirim. Hatta bu soruyu eşelon formda çözelim. Şimdi pivotuma bakıyorum. Pivotum 1, süper. Bunun altını 0 yapmam lazım. Nasıl 0 yapacağım? Eksi 2 R1 artı R2 diyeceğim. Bir de şu arkadaşı 0 yapmam için R1 artı R3 diyeceğiz. Kopyalayalım matrisimizi. Şimdi neyi değiştireceğiz? İkinci satır ve üçüncü satırı, bunları silelim. Diğerleri zaten aynı. Şimdi şuradan takip edelim. Sol taraftan takip edelim. Bunun iki katını buraya, eksi 2 katını buraya eklersem 0 olur istediğim şeyde. Bunun eksi 2 katını aşağıya eklersem eksi 2, burası 3, burası 1, burası eksi 2 katını eklersem eksi 2. Şimdi sağ tarafını eksi 3 ile çarpıyorum. Eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 6, 1 daha eklerdim. Eksi 5 oldu. Güzel, şu işlemi hallettik. Aşağıdakine bakalım. R1'i R3'e R1 R4 olacak bu. R1 R4'e ekleyelim. O zaman yanlış satırı sildik biz. Şunu silmemiz lazım da. Böyle bir düzeltmemizi yapalım. Bu satıra ellemiyoruz. R1'i R4'e ekleyelim. Burası 0 oldu. Burası 1 oldu. 0 oldu. 5 oldu. 1 oldu. R1'i R4'e eklersek 3, 9 daha bize 12 yaptı. Güzel. Birinci pivot için aşağısı 0. Şimdi gelelim. Bir de bölme işlemi yapsak mı? Yok. 0, 5. Şöyle bir şey yapalım. Güzel.
Şimdi ikinci pivotu hemen bakıyorum. Burada eksi 2 var. Şimdi bu her tarafı eksi 2'ye bölebilirim. Yani birinci satır için, ikinci satır için 1 bölü 2 ile çarpabilirim. Ama bunu yaparsam mesela 3 bölü 2 gelecek, 1 bölü 2 gelecek. Sağ taraftan da 5 bölü 2 gelecek. Bunu istemiyorum. Bunu hiç dokunmuyorum. Ne yapacağım peki? Bunun haricinde ne yapabilirim? Şunu yapabilirim arkadaşlar. İkinci satır ile dördüncü satırı yer değiştireyim. Çünkü dördüncü satırda 1 var. Yani istediğim şeyi elde etmiş olabilirim. Ben pivotunun 1 olmasını istiyorum. Şunu yanlış yere yazdık. Şöyle bir ilerleme kısmını yazmamız lazım da ileri 2'ye. Şimdi şöyle ok çekelim. Ne yapacağız burada? İkinci satır ile dördüncü satır yer değiştirelim. Bakın arkadaşlar, ikinci satır bu arkadaştı. Bunu aldım. Kenarda duruyor. Dördüncü satırla yer değiştirdim. Öyle. Bunu dördüncü satıra, ikinci satıra geçti. İkinci satırda dördüncü satıra geldi. Güzel. Şimdi artık benim pivotum şuradaki eksi 2 değil tabii ki de. Benim pivotum ikinci satırın pivotu 1 oldu. Süper. Şimdi yapmam gereken şey ne? İkinci satırın pivotunun altını sıfırlamak. Nasıl sıfırlayacağım? Buradaki eksi 2'nin gitmesi için 2R2 artı R4 şeklinde sıfırlayacağım. Dördüncü satırı değiştireceğimiz için onu silelim şuradan. Şimdi şuradan takip edelim. Bunun iki katını buraya ekledik 0. Bunun iki katını buraya ekledik sıfırladı, güzel. Bunun iki katını buraya ekledik 3. Bunun iki katı 10. Bir daha 11. Bunun iki katı 2 eksi 2 sıfırladık, güzel. Bunun iki katı 24. 5 çıkardım 19 oldu. Güzel. İkinci pivot için de istediğimi yaptım. Sonra üçüncü satırın pivotuna gelelim. Şimdi üçüncü satırın pivotu 2. Şimdi bunu 2'ye bölmektense aşağıya bakıyorum. 1 olsaydı hemen yerlerini değiştirecektim. Sonra onu da 3'e bölecektim. Ama diyorum ki ya iki kere işlem yapmayayım artık. Bu ikinci satırı 2'ye bölelim. Onu da bir öncekinde gösterelim. 1 bölü 2 çarpı R3 yapalım. Yani üçüncü satırın tamamını 2'ye bölelim. Burayı 2'ye böldüğüm zaman 1 oldu. Burası eksi 1 bölü 2 oldu. Burası da eksi 4'ü de 2'ye böldüğüm zaman eksi 2 elde ettim. Güzel. Şimdi pivotum, 3. satırın pivotu 1. Bunun altına 0 yapmam lazım. Altını nasıl 0 yapacağım? Eksi 3 R3 artı R4 yapmam lazım. Şuradaki 3'ün gitmesi lazım. Kopyalayalım. Şöyle yapıştıralım.
Dördüncü satır değiştireceğimiz için dördüncü satırı sildim. Şimdi ne yapacağız burada? Üçüncü satırı, şu satırı eksi 3 ile çarpacağım. Alttakini ekleyeceğim. Ekledim 0. Ekledim 0. 1'i eksi 3 ile çarptım, ekledim 0. Şimdi eksi 3 ile çarptın. 3 bölü 2 oldu değil mi? Doğru. Bunun üzerine 11 ekledin. Kaç etti? 25 bölü 2. Güzel. Burada ne var? Burada yine 0 var. Karşı taraf ne olacak şimdi? Eksi 2'yi eksi 3 ile çarparsan 6, 19'un üzerine eklersen 25 olmuş oldu. Şimdi en sonda da şunu yapabiliriz arkadaşlar. Artık burası da 0 oldu. Şurayı da birlememiz lazım. Burayı nasıl birleyebiliriz? Bütün satırı 2 bölü 25 ile çarparak. Yani 2 bölü 25 çarpı R4 diyorum. Bütün satırı 2 bölü 25 ile çarparsam burası 1 olacak. Burası da ne olacak arkadaşım? 25 çarpı 2 bölü 25'ten 2 olmuş oldu. Şimdi bakalım bu arkadaş eşelon formda oluyor mu? Eşelon formda mı? Bakalım. Şimdi pivotlar soldan sağa birbirinin merdiven şeklinde sıralanmış veya pivotların altları 0 oluyor soldan sağa doğru hizalanınca. Eşelon formda hiçbir sıkıntı yok. Satırca indirgenmiş eşelon formda mı? Gördüğünüz gibi değil. Ama biz yine eşelon formdayken bunu çözebiliriz. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Denklemi geri yazıyorum. Şimdi burası x sütunuydu. Y, Z, T, W. Şurası da eşitliğin karşı tarafındaki kısım. Şimdi birinci denklemim x artı y artı w eşittir 3 oldu. İkinci denklemim y artı 5t artı w eşittir 12. Üçüncü denklemim z eksi t bölü 2 eşittir eksi 2. Son denklemim de t eşittir 2 olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar bunu çözmek istiyorum. Bunu çözmeden hemen şunu yapın. Şimdi bu x'in sütunu, bu y'nin sütunu, z'nin sütunu, t'nin sütunu, w'nun sütunu. Hangi sütunun pivotu yok? Bak x'in var, y'nin var, z'nin var, t'nin var, w'nun pivotu yok. Pivotu olmayanları bir işaretleyin. Birazdan bir şey yapacağız. Şimdi dikkat ederseniz aslında birazdan bir şey yapacağım dediğim şey kaç tane bilinmeyen var? 5 tane. Kaç tane denklem var? 4 tane. Demek ki bunun tek çözümü olamaz. Yani tek çözümü bulamam. Homojen bir sistem değil. Sıfır çözümü de mevcut değil zaten. Tek çözümünü bulamayacağım. İleride bunların arasındaki ilişkiyi de söyleyeceğiz. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Yine aşağıdan yukarıya doğru takip edeceğim. Fakat burada şu W'nun özel bir işi olacak. Birazdan göstereceğiz. Şimdi T'nin 2 olarak bulmuşum. Güzel. Bir yukarıdaki denklemde yerine koyuyorum.
Z eksi t gördüğüm yere 2 yazarsam 1 eşittir eksi 2. Buradan z dediğim şey de eksi 3 olarak buldum. Güzel. Z'yi buldum, T'yi buldum. Gel şu denklemde yerine yazayım. Y artı T'yi bulmuştum. Şurada 5 ile çarparsam 10 yapar. Artı W eşittir 12. Çözemedim. Niye çözemedim? Aşağıda yeterli bilgi yoktu. Deminki örnekte ne olduydu? Bütün bilgiler vardı. Merdiven merdiven yukarı giderek hepsini bulmuştuk. Ama şimdi bulamıyoruz. Neden? Çünkü W'nun pivotu yok. Yani aslında bir tane denklem eksik gibi düşünebilirsiniz. Şimdi pivotu olmayanlara harf atayacağız. Bazı hocalar W, W olarak bırakabilir. Ben öyle sevmiyorum. Diyorum ki burada hani T'yi 2 bulduk, Z'yi 3, eksi 3 bulduyduk ya. W'yu da A bulalım diyelim. Buradaki A'nın ne olduğunu bilmiyoruz. W da A olsun diyoruz. Şimdi o zaman burada W gördüğümüz yere A yazabiliriz. A'nın ne olduğu belli artık. W'nun eşiti. Şimdi hepsini karşıya atalım. Y dediğim şey ne oldu? 2 eksi A. Ha, güzel. Sonra bunu en üstteki denklemde yerine koyalım. Onu da sol tarafa yazayım. X'i bilmiyorum. Y'yi biliyorum. Demin buldum. 2 eksi A. Artı W'yi biliyorum. W neydi? A'ya eşitti. Eşittir 3. A'lar gitti. X dediğim şey buradan da 1 gelmiş oldu. Dolayısıyla dikkat et. Çözümü nasıl bulacağım? S1. Çözümlerim neydi? Kaç tane bilinmeyenim var? S1, S2, S3, S4, S5'lerden oluşuyor. Bunlar neymiş? X dediğim şey 1. Y dediğim şey 2 eksi A. Z dediğim şey eksi 3. T dediğim şey 2. W dediğim şey de A çıkıyor. Demek ki çözümlerim bunlardan oluşuyor. Öyle ki A herhangi bir reel sayı. Mesela çözümlerden bir tanesini yazayım ben size. 1, A yerine 0 yazın. 1, 2, eksi 3, 2, 0. Bu bir çözümdür arkadaşlar. Mesela A yerine 2 yazın. Ne olacak? 1, 0, eksi 3, 2, 2. Bu da bir denklemin çözümüdür. Peki bu çözümlerden kaç tane bulacağım? Reel sayılar kadar. Reel sayılar kaç tane? Sonsuz tane. Demek ki benim ne var? Sonsuz çözümüm, sonsuz çözüm var diyorum. Dolayısıyla bu denklem sisteminin sonsuz tane çözümü var. Onu da hani formal olarak şöyle yazabiliriz. İşte çözüm kümesi ya da nasıl yazıyorsanız arkadaşlar eşittir. Öyle 1, 2 eksi a, eksi 3, 2, a elemandır. İşte böyle sıralı halde yazarsanız işte kaçlı diyeceğiz buna? 1, 2, 3, 4, 5. 5'li yani R üzeri 5'in elemanlarından oluşuyor. Öyle ki A elemandır R diye yazabilirsiniz. Veya şöyle de yazabilirsiniz.
Buna denk olarak öyle x, y, z, t, w'lardan oluşuyor. Öyle ki x eşittir 1, y eşittir 2 eksi a. Yani bu işin işte süslemesi. Önemli olan sonuç bulmak. Bu t eşittir 2, W da a'ya eşit. Bir de hemen virgül koyuyoruz. A bir reel sayıdır diyeceğiz. Evet, çözüm kümesini bu şekilde yazabiliriz. Hani bazen ÇK yerine S ile de gösterilir çözüm kümesi. Artık hocanız nasıl gösterdiyse. Evet, bu videomuz bu kadardı. Size alıştırma şunu verebilirim arkadaşlar. Şu matrisi şimdi şeye indirgeyebilirsiniz. Satırca indirgenmiş eşelon forma gelirse nasıl bir şey olacak? Onu da sizin keşfetmenizi istiyorum. Acaba birim matrise kadar gelir mi? Gelmeyeceği açık. Neden diye sorarsak 4 sütun var, 5 satır var. Birim matrisler biliyorsunuz kare matrisler olacağı için yine buradaki W'nun pivotu eksik kalacaktır. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videolarda görüşmek üzere.